Değerli izleyiciler, gün ortası devam ediyor. Bugün e, gün ortasının ikinci kısmında mobilya sektörüne odaklanacağız. Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Terzi bizlerle birlikte. Turgay Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi mobilya sektörü pandemiden hem olumlu hem de olumsuz etkilenen bir sektör olmuştu. Şöyle ki talep çok artmış ancak tedarik zincirindeki bozulmalar sonucu bir dönem üretim konusu sekteye uğramıştı. İçeri tarafta yerli ham maddenin ihracatın kısıtlanmasıyla rahatlayan mobilyacılar adeta talebe yetişmekte zorlandılar. Ancak bu defada maliyetler süratle artmaya başladı. Bunlar iç piyasada işleri biraz yavaşlatsa da ihracat tarafı güçlü gitti diyebiliriz. O yüzden öncelikle iç piyasayı sormak istiyorum. Yaz sezonuna girdik. Dolayısıyla düğün sezonu da diyebiliriz yaz sezonuna aynı zamanda. Mobilya sektöründe iç piyasada kıpırdanmalar var mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle yıl başına baktığımızda bu yıla iyi bir giriş yapmıştık. Fakat e, maalesef Şubat ayında yaşadığımız e, talihsiz deprem durumu e, bu yılı biraz daha ortalamalarını düşürdü. İlk iki ay, üç aya baktığımızda. Sonrasındaki seçim sürecindeki belirsizlikle beraber e, bir bekleme sürecine girdiğimizden dolayı e, ilk beş ayı geçen yılın ortalamalarına göre baktığımızda istediğimiz ilerlemeleri çok kaydedemedik açıkçası. E, seçim sonrasında hareketlenme başladı. Şu anda devam eden bir durum. Ee, önümüzdeki bir iki ay içinde de bu durumun devam edeceğini ve bu yıl ortalamasına baktığımızda da yıl sonu itibariyle geçen yıla göre e, artış yaşayacağımızı düşünüyoruz. Ama tabii zor bir sene. Yani hem deprem durumu hem seçimin yaşandığı bir yıl, e, fiyat artışları yine hakeza aynı şekilde talebi biraz yavaşlatan bir durum ama e, biz mobilya sektörü olarak baktığımızda her yıl bir önceki yıla göre artışı yaşadık hem iç pazarda hem ihracatta. Bu anlamda da bu yıldan da umutluyuz açıkçası.
İhracat tarafına da bakacak olursak orada rakamlar pozitif yönü gösteriyorlar. Ee, o tarafta görünüm nasıl? İhracatta nasıl bir ivme yakalandı?
Ee, orada da iç pazara benzer bir durum var. Yani bu yıl şu an itibariyle iki milyar dolar gibi bir rakamı geçmiş durumdayız. Ee, geçen yılki ihracatımız dört nokta yedi milyar dolardı e, yıl tamamında. E, yalnız bu yıl dediğim gibi o deprem zamanında bu üç hafta dört haftalık süreçte biz de firma olarak da aynı şekilde birçok üretim bandı olsa, insanların çalışma performansı olsun, üretim bantlarındaki e, deprem bölgesinde yapılan yardımlar amaçlı e, normal ticari e, üretimleri de durdurduk. E, bu anlamda o dönemin biraz e, eksi yönleri olmasıyla birlikte e, yıl geneline baktığımızda yıl sonunda istediğimiz beş beş buçuk milyar dolar gibi rakamları yakalayacağımızı ümit ediyoruz. E, burada çünkü Avrupa gibi, e, çok önemli bir pazar ve de e, bu pazarda biz elimizden geldiği kadar yatırımlarımızı ve markalaşma değerlerimizi yükselttik. E, burada da e, bizim avantajlarımız e, coğrafi olarak devam ediyor. Belli maliyet artışlarımız söz konusu olsa da önümüzdeki dönemde bu avantajları biraz daha döviz kurunun da artmasıyla birlikte e, ihracattaki artışın biraz olabileceğini öngörüyoruz açıkçası.
Peki ihracatçılarımız olarak döviz tarafında gidişatı nasıl buluyorsunuz? Bu yönde oluşan beklentileriniz neler?
Yani şöyle, burada tabii değişik bir sarmal söz konusu. Yani hani döviz arttık, e, kur arttıkça e, maliyetlerde de belli artışlar oluyor. E, onun zaman içinde biraz daha dengeye oturacağını düşünüyoruz. Belli artışlar tabii ki bizim için, yani ihracat yapan firmalar için çok önemli. Ama hakeza bunun da iç pazarda bir maliyeti doğuyor. E, bunu dengelemek açısından sadece e, ihracat olarak düşünmeyip ikisini birlikte e, bir harman olarak biz düşünüyoruz. E, burada belli artışlar, yani geçtiğimiz dönemde, yani bir ay önceki e, kurlarla ihracatta rekabet gücümüzü çok kaybetmiştik. E, ama bu dönemde biraz daha yakaladık. E, bununla birlikte bizim son zamanlarda ihracat içinde yine aynı şekilde en çok problem yaşadığımız e, konu aslında e, içerideki iş gücü. Yani kalifiye iş gücünde çok ciddi problemler yaşıyoruz. Çünkü ihracat potansiyelimiz çok yüksek. Yani dünyada baktığınızda e, Türkiye mobilyası bir marka olma yolunda ciddi şekilde ilerliyor. E, ve her yıl ortalama yüzde onluk, on beşlik artışlarla bir önceki yılın üzerine çıkıyor. Bu rakamlar da çok ciddi rakamlar. E, bunun devamında da bizim çok yüksek potansiyellere ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. E, çünkü girdiğimiz pazarlarda kuvvetlenerek devam ediyoruz ve hep yeni pazarlara giriyoruz. E, hal böyle olunca da bizim içerideki iş gücümüzün, e, çünkü biz katma değerli ürün yapmak istiyoruz. Yani biz firmamız olarak da e, ortalama e, dolar bazında baktığımızda kilogram başına on beş yirmi dolarlar civarında e, ihracat yapıyoruz. Bu Türkiye'de mobilya sektöründe bile baktığımızda üç dolarlar, genel olarak baktığımızda bir nokta dört dolarlar, bir dolarlar civarında gezerken e, biz katma değerli ürünlerle ülkeye e, katkıyı hem de e, buradaki iş gücüne e, önem verme, değer verme e, anlamında da elimizden geldiği kadar bu konuları geliştirmeye çalışıyoruz. E, burada bizim için kalifiye iş gücü çok önemli. E, pandemi döneminde bunun çok ciddi sıkıntılarını yaşadık. E, ve pandemi sonrasında da bir uzaklaşma söz konusu oldu üretim bantlarında. E, bunun bir şekilde zaman içinde telafi edilip yerine gelmediği takdirde gelecek anlamda bizim için en büyük risk oluşturan konu aslında bu.
Peki mobilyacılar açısından e-ticarette nasıl bir performans yakalandı? O tarafta oluşan görünümün seyri pozitif diyebilir miyiz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki dünyada birçok e, üründe olduğu gibi e, mobilyada da e, e-ticaret yükselen bir değer. E, sadece mobilya biraz daha dayanıklı tüketim maddesi olduğu için e, ve uzun vadelerde kullanıldığı ve bütçelerin de yüksek olduğu için e, diğer sektörlere göre baktığımızda e, e-ticaret oranı çok yüksek olan e, ve çok hızlı yükselen bir e, sektör değil. Çünkü dediğim gibi insanlar oturmak istediği koltukları, kullanmak istedikleri dolapları çok uzun yıllar kullanacakları için bunu görmeden e, do, e, online olarak almaya çok fazla yönelmiyorlar. Daha çok düşük bütçeli işlerde, e, insanların çok uzun vadede kullanmayacağı, e, daha kısa süreli düşündüğü işlerde biraz daha e, online alımlar, e-ticaret biraz daha ön planda. O yüzden e, genel olarak baktığımızda bir yükseliş söz konusu olsa bile e, bizdeki diğer sektörlere göre bu oranın çok fazla yükseleceğini ben beklemiyorum açıkçası.
Peki e, biraz da sektörde yaşanan sorunlardan bahsedelim. Şimdi sektör üzerinde yaşanan sorunlardan e, en büyük sorun nerede gözlemleniyor? Diğer tüm sektörlerin sorunlarının başında finansmana erişim ve kalifiye eleman problemi dikkat çekiyor. Mobilya sektöründe durum nasıl?
Mobilya sektörü bunun en çok yaşandığı e, sektör. Çünkü e, kalifiye, yani biz dediğim gibi katma değerli işçilikli ürünler ürettiğimiz için e, insana her zaman ihtiyacımız var. Yani makine parkuruyla sadece bitirebileceğimiz e, bir iş değil bizimkisi. E, yani bunu belki makine parkuruyla işin yüzde yetmiş seksenini üretebilirsiniz, doksanını, ama bu da katma değerli bir ürün olmaz ve dünyada çok rekabete açık bir durum değil. Yani sizin bu anlamda bir Çin'le e, bir rekabet içine girip de burada avantajlı duruma düşmeniz imkansız denecek kadar e, zor. E, biz burada daha çok e, Türk insanının el emeğinin değdiği, biraz daha işçiliklerin daha fazla olduğu, çünkü Türk insanında bu yetenekler mevcut. E, bunların biraz daha işin içine katıldığı, e, hem rakamların yükseldiği, hem işçiliklerin yükseldiği, hem de ürün tasarımlarının da çok önem e, arz ediyor burada. E, bunların birlikte kullanıldığı anda biz bir avantajlı ve rekabetçi duruma geçiyoruz. E, ve o anlamda da e, girdiğimiz pazarları elde edebiliyoruz. O yüzden bizim için en büyük problem, yani diğer sektörlere göre biraz daha fazla hatta, e, iş gücü bizim için en önemli konu ve gelecekteki en büyük risklerden biri de bu. Finansman erişim zaten genel itibariyle Türkiye'de son yıllardaki problemlerden bir tanesi. Bizim sektörde de şu anda kapasite kullanım oranlarına baktığımızda yüzde yetmiş altı yüzde yetmiş yedi civarlarında. Önceki yıllara baktığımızda bu kapasite kullanım oranlarıyla yatırımların çok daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Ama şu anda e, bu, kap, e, bu oranlarda bile yatırım e, önceki yıllara göre çok daha düşmüş durumda. Bunun tabii ki e, hem belirsizlik, ortamdaki belirsizlik, dünya genelindeki e, bir belirsizlik söz konusu. Bunun da etkisi var ama bir yandan da finansmana erişimin hem maliyetleri hem de zorluğu e, yatırımların biraz daha önüne geçiyor açıkçası.
Şimdi kalifiye eleman probleminin mobilya sektöründe en önemli sorunlardan biri olduğunu ve öncelikli sorunlardan biri olduğunu söylediniz. Peki çözüm noktasında neler söylemek istersiniz bu problemin çözümü noktasında?
Yani özellikle son e, üç dört yıldır açıkçası sektördeki e, büyük oyuncular e, elinden geldiği kadar bu konuya yatırım yapıyor. Yani kendi e, eğitim e, alanlarını açıyor. Burada devletimizin de belli teşvikleri söz konusu. E, bu anlamda da biz biraz daha e, önümüzü e, görebiliyoruz. Sadece e, buradaki problemlerden bir tanesi gençlerin e, genel itibariyle bu tarz iş gücüne yönelik e, sektörlere çok fazla yönelmemesi söz konusu. Burada da bize olabildiğince meslek liselerinden, eğitim kurumlarından e, olayın içeriğini anlatarak, mantığını anlatarak, çünkü eski, eskidenki e, usta çalıştırma mantığıyla şu anki mantıklar çok birbirinden farklı. E, çalışma atmosferleri farklı. Eskiden daha zor şartlarda, daha zor atmosferlerde, daha ağır belki şartlarda çalışılıyordu ama şu anda artık bu durum böyle değil. E, çünkü e, hem yeşil dönüşümde hem insana olan e, verilen önemle birlikte genel itibariyle Türkiye geneline baktığımızda atmosferler çok daha gelişti. Bizim bunları gençlere anlatarak biraz daha burayı e, cazip kılıp e, hem gelir seviyeleri açısından hem çalıştıkları ortam açısından hem de gelecekte ellerinde e, çok ciddi ve kalıcı bir, e, bir meslek olması açısından bunları çok ciddi şekilde anlatıp e, eğitimler vererek e, bu konuda biraz daha önümüzü görmeye çalışıyoruz. Özellikle on yıl sonrasında, on beş yıl sonrasında. E, ama tabii burada e, hem ailelerin e, hem devletin e, genel itibariyle yani Türkiye'nin geleceğini düşünerek e, bu atmosferde genel bir mantığa bürünmesi gerekiyor. Öbür türlü bunu bireysel e, çözümlerle e, bir şekilde genel bir çözüm bulmak çok imkanlı değil açıkçası.
Peki e, biraz da Art Design özelinde konuşacak olursak, çevreci bir fabrika yatırımınız olduğunu biliyoruz. Bu tarafta nasıl bir atılımınız var?
Yani şöyle, e, biz e, büyük bir fabrika yaptık ve bu konuda da tamamen e, çevreci, e, hiçbir şekilde etrafa bir zararı olmayan, iş yerinde çalışan arkadaşlarımızın da sağlığını son derece düşünen, e, gelecekte de bundan on yıl sonra da on beş yıl sonra da hala aktif olarak aynı standartlarda çalışabilecek bir fabrika yaptık. E, buradaki, e, bundaki odaklandığımız nokta da şuydu. E, iç pazarda zaten e, güçlü bir firmayız. Belli gücümüz var. E, bu anlamda hiçbir sıkıntımız yok. En sıkıntılı dönemlerde bile bir e, iş potansiyeli problemi yaşamadık ama e, ihracatta dünyada çok ciddi açıklar var. E, ve bu noktalara ulaştığımız sürece de e, taleplerin her dakika artacağını öngörüyoruz. E, bunun için açıkçası biz bu yatırımı yaptık. E, ve girdiğimiz her noktada ürünümüzü gören, tasarımlarımızı gören e, pazarlar e, bize ciddi şekilde talep oluşturuyor. Yakın zamanda e, yurt dışındaki şubelerimizi de açıyor olacağız. Özellikle Avrupa e, bandında. E, biz daha çok gelişmiş pazarlarda Avrupa, Amerika, Kanada gibi bu bölgelerde kendi markamızı daha çok dünya markası haline getirerek e, bu konularda biraz daha yatırım yaparak e, on yıl sonra da, on beş yıl sonra da bu sektörü yine katma değerli şekilde yapan, üreten ve doğru noktalara ulaştıran bir firma olarak devam etmeye çalışıyoruz.
Peki yurt dışı tarafında mağazalaşma planlarınız ne yönde ilerliyor?
Ee, yine dediğim gibi buralarda da e, daha çok e, gelişmiş pazarlar bizim hedefimizde. Evet, buralarda çalışmak biraz daha zor, şartlar, kurallar biraz daha ağır olabilir ama bizim gelişimimize de çok olumlu katkılar sağlıyor. E, çünkü buradaki spesifikasyonlar, beklentiler yüksek. Bu yüksek, e, bu beklentiler de bizim sektörde kendimizi daha ileri atmamıza, daha gelişmemize sağlıyor. Özellikle Avrupa ve Amerika pazarında e, yeni şubeler açmayı düşünüyoruz. E, burada da belli işte İspanya, Hollanda gibi belli ülkelerde şu anda yakın zamanda birkaç ay içinde şubelerimiz açılıyor olacak. Sonrasında biraz daha dediğim gibi Amerika pazarına giriş yapacağız.
Peki e, şu soruyu da sormadan bitirmeyelim. Turizm ve izlenmekte olan diziler mobilyacılık sektöründe farklı bir algıya sebep oluyor mu?
Yani o furya ciddi derecede vardı. Yani bundan son geçmiş on yıla, on beş yıla bakarsak çok ciddi şekilde buranın ekmeği yendi diyebiliriz açıkçası mobilya sektörü açısından. E, çünkü pazarların her dizinin içerisindeki e, görülen atmosfer, dekorasyon, ürün e, bir şekilde dünyadan buraya talep olarak geldi. Özellikle Orta Doğu bölgesinden çok ciddi şekilde hani direkt ellerinde resimlerle ben bunu istiyorum, istiyorum diyerek gelen e, bir sürü e, yabancı turist mevcuttu. E, ama son zamanlarda bu oran biraz daha düştü diyebiliriz açıkçası. Çünkü dizi ihracatı da belki biraz daha düşüş yaşandı. E, ve e, tarzlar itibariyle de dünyada genel bir e, modern bir akım söz konusu. Özellikle pandemiden sonra daha sade, e, daha modern bir akım söz konusu. Bununla birlikte de biraz daha bu oran biraz daha düştü diyebilirim açıkçası.
Peki alışılmışın dışında mesela trendlerin, alışılmış trendlerin dışında gerçekleşen bir istek halde söz konusu mu? Farklı taleplerle geliyor mu müşteriler?
Ya bu her zaman var. Yani şöyle daha farklı düşünen, daha farklı yaşamak isteyen e, talepler her zaman olmuştur. Yani biz bundan yirmi yıl önce de biz mimari, kişiye özel dekorasyon yapıyorduk. Çünkü bizim firmamız seri ürün satmak üzerine e, kurulu bir firma değil. Kişiye özel tasarım, mekan tasarımı yapan bir firmayız. E, bunu biz yirmi yıl önce de yapıyorduk. O zamanlarda yine e, ki bu, tar- bu tarz talepler çok az olmasına rağmen bizi buluyordu insanlar. E, şu anda da aynı şekilde devam ediyor ama genel itibariyle baktığınızda daha böyle insanların rahat yaşadığı, sade, e, insanları yormayan ortamları tercih ediyorlar tabii ki.
Peki Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Terzi, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.